Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Değerli kardeşlerim, mübarek Şaban-ı Şerif ayında kılınacak namazlar nelerdir diye bir soru soralım, cevabını arayalım inşallah. Şaban-ı Şerif ayı Resulullah Efendimizin ayıdır aleyhissalatü vesselam. Bu itibarla bu ayda çokça salavat-ı şerife okumaya inşallah gayret edelim kardeşler. Bol salavat. Şaban-ı Şerif bir kere salavat-ı şerif okumayımız olsun. Namazlarını anlatacağım. Mümkün olduğunca istiğfar-ı şerif, İhlas-ı şerif okuyalım. Teheccüdlere kalkalım. Tesbih namazları kılalım. Hatmi enbiyalar okuyalım inşallah. Bakın bu Şaban-ı Şerif ayı şerefli, ulvi inşallah berata erdirici. Şaban-ı Şerif'in 15. gecesi Berat gecesi. İlahi ihsana kavuşturucu, müminlere rahmet, kafirlere gazap olan, ilahi nura nail eden bir aydır. Peki bu ayda nasıl namaz kılınır? Bu aya özel namaz var mıdır? Bundan bahsedeceğim. Sizden ricam kardeşlerim, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı inşallah unutmayalım kardeşler. Bu Şaban-ı Şerif'in birinci gecesi. Her rekatta bir elham, bir zammi sure, inşallah zammi sure olarak Ayetül Kürsi okuyarak tesbih namazı kılınır. Tesbih namazını biliyorsunuz. Anlatmıştım size daha önce. İçerisinde 300 defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim tesbihi okunur. Tesbih namazı nasıl kılınır diye kanalımızda ayrıca bir videoda ben bahsetmiştim. Arkadaşlarım onu da açıklama kısmına inşallah koysunlar. Sevgili dostlar, tesbih namazı 4 rekattır. Fatiha okuruz her rekatta. Zammi sure olarak da 3 tane Ayetül Kürsi okuyarak bir tesbih namazı kılalım. Şaban-ı Şerif'in ilk gecesi. Nasıl olacak tesbih namazı? Allahu Ekber dedim, niyet ettim Allah rızası için tesbih namazı kılmaya. Allahu Ekber. Bağladık elimizi. Önce 15 tane kardeşler Subhaneke okuduk. 15 tane bu tesbihi okuduk. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ondan sonra Euzu Besmele, bir tane Fatiha, 3 tane Ayetül Kürsi, 10 tane daha tesbih okuduk. Tamam mı? Ondan sonra Zammi Sure'den sonra 10 tane okuduk. Rüküye gidiyoruz 10 tane. Doğruluyoruz 10 tane.
Birinci secdede 10 tane. İki secde arası otururken 10 tane. İkinci secdede 10 tane. Birinci rekat bitti. Toplam 75 oldu. Kalktık ayağa. İkinci rekatta da aynı sıralama. Önce 15 tane, sonra Fatiha, sonra 3 Ayetül Kürsi, sonra 10 tane, rükuda 10 tane, doğrulunca 10 tane, secdede 10 tane, ara oturuş 10 tane, ikinci secdede 10 tane etti 75 daha 150. Oturur ettehiyyatı okursun, ayağa kalkarsın, elini bağlarsın 15 tane. Bu şekilde devam edersin, 4 rekatı tamamlarsın. Namaz bittiğinde kardeşler inşallah elimizi açar güzelce dua ederiz. Bu namazı Şaban-ı Şerif'in başlangıcında özellikle zammi sure olarak 3 Ayetül Kürsi okuyarak kılmalıyız. İnşallah. Sonra da bir şöyle tevbe edelim Rabbimize. Bu namazı, tesbih namazı kılanların diyor Allah-u Teala bilerek ya da bilmeyerek açık veya gizli, küçük veya büyük günahının evvelini ahirini tamamını affeder diyor. Hadis-i şerif. Sahih. Bir de 15. gecesinde Berat gecesi namazı var. 14'ü 15'e bağlayan gece. Hayır namazı, salatül hayır derler, 100 rekattır. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki hadis-i şerif. Her kim bu gece 100 rekat namaz kılarsa Allah-u Teala ona 100 melek gönderir. Bunlardan 30'u ona cenneti müjdeler. 30'u cehennem azabından emniyette olduğunu söyler. 30'u dünya afetlerini ondan geri çevirir. 10 melek de o kimseyi şeytanın tuzaklarından muhafaza eder. Ya gücünüz yeterse hocamız bize hep öyle yapardı Berat gecesinde. Önce bir tesbih namazı, ondan sonra salatül hayır 100 rekat. Ve derler ki bu salatül hayır denilen 100 rekat namazı kılan kimse eğer o sene içinde ölürse şehit olarak yazılır. Şehitlik mertebesine nail olur. Peki bu namazı nasıl niyet edeceğiz? Niyet ettim Allah rızası için Berat gecesi namazını kılmaya. Uzun niyet etmek istersen Ya Rabbi niyet ettim rızan için namaza. Beni affı ilahine, feyzi ilahine mazhar eyle ya Rabbi. Kalp kasvetinden, dünya ve ahiret sıkıntılarından halas eyle ya Rabbi. Mes'udlar, süeda defterine kaydeyle ya Rabbi. Allahu Ekber dedin, elini bağladın. İki rekatta bir selam vererek kılarız bu namazı. Her rekatta Fatiha'dan sonra 10 kul huvallahu ahad okuruz. 10 kul huvallah okuyarak kardeşler iki rekatta bir selam veririz. 100 rekata tamamlarız.
Namazdan sonra hocam Allahu Teala'nın Hu ismi var. Hu. Hu isminin ebced hesabına göre değeri 11'dir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın isimlerinden Taha vardır. Onun ebced değeri de 14. Dolayısıyla şu sayacağım 11 şeyi 14'er adet okuruz. Bak. İstiğfar 14 kere. Salavat 14 kere. Fatiha 14 kere. Ayetül Kürsi 14 kere. Tevbe suresinin son iki ayeti olan Lekad Caeküm 14 kere. Ondan sonra 14 kere Yasin, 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 Yasin deriz. 14 kere. 15.'den sonra Vel Kur'anil Hakim diye devam ederiz. Tamam mı? Ondan sonra İhlas-ı Şerif 14 kere, Felak suresi 14 kere, Nas suresi Besmele ile 14 kere, Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim 14 kere, Salavat-ı Şerife 14 kere ondan sonra okunur. 11 madde. Bunlara inşallah dikkat edelim, riayet edelim. Ondan sonra da ellerimizi açalım, ümmeti Muhammed için dua edelim. Kardeşler çok önemli bir gece. Allah'ın bu mübarek gecede bizi beraatını alan kullarından eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Kardeşlerim, kanalımızın katıl butonu aktif oldu. İnşallah sizler katıl butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Kanalımızın ana sayfasında katıl butonu var. Oraya tıklayarak bize destek olabilirsiniz inşallah. Dualarınız, destekleriniz bizim için önemli. Bizler bu arada bu sayfada, bu kanalda güzel içerikler üretmeye çalışıyoruz size. Namazlar, dualar, zikirler, tesbihler, sohbetler öğretmeye, paylaşmaya gayret ediyoruz. İnşallah gayret bizden, tevfik Allah'tan. Dualarınızda bizi de unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.